Birlikte bugün sizlerle birlikte tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. <laughs> Arkadaşlar bakıyorum bu durumda. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu gelsin. Sesim duyulmuyorsa özür dilerim. Şimdi azıcık sesli konuşuyorum. Çünkü ses sıkıntısı var tablette. Tabletten oynuyorum. Kötü. Bilgisayara yüklemedim. Yüklen, yükleniyor da yükleyemedim ben. Güya. Bir kere yüklemiştim. Kastığı için sildim. Ondan sonra bir daha yükleyemedim. Arkadaşlar Bibi, siz Bibi'yi seçin. on bin kupada Bibi size bedava gelir. Ya bedava gelmez de on bin kupada yani bayağı biriktirir. Siz de biriktirmiş oluyorsunuz. Mükemmel. Sizde varsa sütü seçin. Ya da başka bir şey. Ben karışamam buna. Arkadaşlar arkada uy güçlü. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben yani yeni başladım. O yüzden böyle işaretler yapamıyorum. Özür dilerim. Pek bilmiyorum da Mobizen'i o yüzden. Yani video çekerken. Videoya bir eklemek. Mesela buraya falan var ya, onlara ekleyemiyorum, bilmiyorum. Özür dilerim.
Ee, size biraz sonra şeyimi göstereceğim. Onu kayıtlayın. Şey yapın. Arkadaş olarak. Anladınız. Neyse göstermeyeceğim. Ben arkadaş olmam. Olurum da. Öbür Roblox hesabımda olurum. Arkadaşlar dört yüz Robux aldık. Hepsini bir günde harcadık biliyor musunuz? Arkadaşım bana sekiz yüz Robux verdi. Ya da bilmiyorum, yedi yüz T L'sini kullanacak. iki bin bine gelir ondan da. dört bin gelirse. Oy arkadaşlar. Devam ediyorum ben. Bibi geldi ya, o yüzden kardeş. Arkadaşlar Yasin Cengiz'in de kanalına abone olmayı unutmayın. Barış gibi değil. Dop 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 dop. Yes yes yes. W W W W W. Oo. Ma? Please don't don't Allah Allah bismillah. Arkadaşlar videonun ismini de pas Pars Dona'ya ko koydum. Lütfen ama lütfen like atın, abone olun. Pars abone, Pars like. Pars. Anam. Şunları alırsam ölür müyüm lan? Hadi az canım, bana yemek bulun. Öldük.
Top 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 yes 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 W W. Arkadaşlar arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki neredeyse ilk video sayılır. üç tane çektim, öbürlerini de izleyip like atmayı unutmayın. Eee, pek susmadım böyle. Top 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 yes. Hmm. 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 Brrr. Brrr. Para para para. Anne para ver. Bana para ver, para para ver. Lan para çalma dedim, para ver dedim lan. Amcamın çocuğu musun lan sen? Oh, arkadaş. İki kill birden. Hoppa. Buraya alırsan. Ben oyunun prosuyum. on bin kupaya girdiğim video da var. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda on bine girdim. Onu da like atın. Bak. Aa, dop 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 yes. Şu an arkadaşlar elimde dört, dört top, ay iki elimde de bir top sektiriyorum. Ay işte döndürüyorum. Şu an bıraktım.
Oh oh. Canımı acıttın. Beni üzdün anam, öldüm. Ölmeme izin verdin. Neden mi neden kaplumbağa dedem? Dedem yok, dedem var. İsmi ne? Kaplumbağa dedem. Na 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 na. İki tane mi yoksa iki tane daha iyi mi? Bir tane adam yani üç kişi birden oluyor. Bir, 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 bir. O burada da üç tane varmış hocam. Nasıl öldüm lan ben orada? Direkten tak diye öldüm ya. Tabii düşüyor. Geçiyor mu oyunu? Heh, geçti. Şaka. Dın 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 dın. Aha, ev yapılıyor benden de. Ev yapıyor. Sekizinci oldum ya. Oh. Berk Muhammed'e de abone olun. Berk Muhammed, bunu izliyorsan bana abone olur musun? Lütfen. Roblox'tan arkadaş olalım. <laughs> Hep bir YouTuber'la konuşmak istemişimdir. Berk Muhammed, bunu izliyorsan Discord adını ve şifreni söyle. Arkadaş olalım lütfen. Seninle konuşmak istemişimdir. Oh yeah. Sen bana üç. Arkadaşlar iyi oynuyorsam bir yazın. Kötü oynuyorsam iki yazın. İki ise bu. İki ise bu. Bir ise bu. Hastayım arkadaşlar. Bu kuruş para para. Para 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 para. Oh yeah. Oh. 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 Avengers. Avengers'tan en sevdiğiniz karakteri de tabii ki de yorumlara yazın. Bunu kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız mükemmel teşekkürler. Ama buraya like atıp abone olup paylaşıp yorum yaparsanız ağlamaktan çok mutlu olurum. Tablet düzelmiyor ha. Ben var ya, var ya, var ya.
İşte bir. Ölüm vaktin geldi Dynamike. Yaşın çok büyüdü. Acaba ben hangisiyim? Bana yaklaşıyordu. Ben de bir şey yapmaz herhalde deyip saldım adamı.
I love you, Mister Bat.
Oy Rosa abi. Benim enerjimi geçmişsin. Oo, bende Bibi sopası var. Ya daha yeni geldi, prolaştım la. Lan. Kill verin lan bana, kill. Adam istiyorum. Tamam, bir kişi veriyorlar. Öbür kişi de beni öldürmüş. on yıldızla kazandım ben, on yıldız. İsmim on yıldız. Dı, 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 dı. Çıkış yapalım da arkadaşlarla oynayalım. Oy yetmiş beş. Mük mük. Miki Miki. doksan dokuz mu yaptım lan? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öptüm. Like atarsanız çok sevinirim.